Eğitim örgütleri bugün İzmir'de bir araya geldiler. Laik eğitimi savundular bir kez daha ve laikliğe, laik eğitime aykırı uygulamaları protesto ettiler. Protesto ettikleri uygulama ise ÇEDES. Biliyorsunuz ÇEDES diye bir program, eğitim programı geliştirdiler ve bu kapsamda okullarda öğrencilere değerler eğitimi verilecek. Peki bu eğitimi kimler verecek? Din adamları, imamlar. Ee, Ama tabii bununla ilgili eğitim örgütlerinin bir çağrısı var. Gelin İzmir'e uzanalım. Bakalım eğitim örgütleri ne diyorlar? ÇEDES'le paralel bir eğitim kurulmaya çalışılıyor. Buna hayır diyoruz.
Eğitim örgütleri ÇEDES'e hayır dedi. İzmir Gündoğdu Meydanı. Laik eğitim, laik yaşam, eşit yurttaşlık mitingi düzenlendi. ÇEDES protesto edildi.
İzmir'de sekiz yüz kırk iki okula din görevlilerinin girişini sağlayacak bir mekanizma oluşturuldu.
ÇEDES projesiyle paralel bir eğitim kurulmaya çalışılıyor. Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul'un sözleri. Kurul, ayrımcı politikalara dikkat çekti. Böylelikle parça parça oluyoruz dedi. Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı arasında imzalanan Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum projesi. Proje kapsamında imamlar, vaizler, Kur'an kursu hocaları manevi danışman olarak görevlendiriliyor. Öğrencilere değerler eğitimi veriyor.
Önceki yıllar okulların arka kapısından girişler yapan dinci vakıf ve dernek protokollerinin artık arka kapıyı bir yandan zorladıklarını biliyoruz. Ama şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak artık ön kapıdan, öğrencilerimizin girdiği kapıdan içeriye gireceklerini gözlemliyoruz, hissediyoruz bu ÇEDES projesiyle.
Mitingde sık sık ÇEDES'in arkasında tarikat ve cemaatlerin olduğu vurgulandı.
ÇEDES adını taşıyan, ismi çocuklara çiçekler sunarmış gibi gözüken Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum projesinin arkasında ellerini ovuşturarak bekleyen tarikat ve cemaatlerin olduğunu biliyoruz biz.